Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Bugün de sohbet etmeye ve sizle dertleşmeye devam ediyoruz. Dedim ya, dertleşiyoruz biz bu programda sizlerle beraber. Ortak sıkıntılarımızı, ortak sevinçlerimizi, güzelliklerimizi, her şeyi konuşuyoruz. Çünkü hepsi bize dair. Ama bugünkü konum çok önemli. Hepimizi derinden yaralayan, hepimizin ödünü koparan bir şey. Nedir o? En çok korktuğumuz şey. Ne o? Canavarlar mı? Değil. Hayaletler falan. Hayır, hayır. En çok neden korkuyoruz? En çok başımıza gelmesi istemediğimiz şey ne? Ve en korkulması gereken şey ne? Evet, gıybet. Şimdi şöyle bir düşünün. Hanginiz gıybet deyince şöyle bir aman ha demiyorsunuz ki? Ne kadar büyük bir felaket. Ne kadar büyük bir problem. Çağımızın hastalığı, bütün dünyanın hastalığı gıybet. Adam çekiştirmek, insan çekiştirmek, birbirini çekiştirmek, haset etmek. Ne büyük bir problem, ne büyük bir sıkıntı. Yapan içinde, yapılan içinde eziyet. Hani büyük günahları say desek herhalde gıybet ilk beşe girer yani. Acayip bir şey. Gıybetten uzak duralım efendim. İnsan çekiştirmek. O onu yapmış mı bunu yapmış. O bunu demiş, o bunu demiş. Hani biri çıkıp dese ki güzel kardeşim sen hayatına baksana, sana ne? Ama o bunu yapmış, bize ne? Kötü bir şey yaptıysa, nazın geçiyorsa git konuş, uyar, ikaz et güzelce tatlı dille. Ama öyle de bir durumun yoksa niye konuşuyorsun? Niye başına iş alıyorsun? Böyle büyük bir günaha niye girer ki insan? Çünkü gıybet tatlı gelir. Onu size böyle nefsiniz şeytan güzel gösterir yani. Hmm, bak neler olmuş, gel gel anlatacağız. Bunu kurumsallaştırdılar bir de yahu. Televizyonlarda gıybet programları, dedikodu programları var. Ve şu gayet normal bir şekilde kullanılıyor. Hadi gel biraz dedikodu yapalım. Büyük felaket. Bu şey gibi, hadi gel birbirimizin sonunu hazırlayalım manen. Bunun gibi bir şey bu. Gıybet, dedikodu. Aman uzak duralım. Yanınızda yapıldığı zaman da uyarın, ikaz edin. Biri birini mi çekiştirmeye başlıyor? Hemen deyin ki ben bu tür muhabbetleri sevmiyorum. Ya bu konuyu kapatın ya ben gideyim. Gene kırmadan dökmeden. Benim çok güzel bir tanıdığım bir abi vardı. Bak eskiler işi ne kadar iyi biliyor. Ona birisi gelip konuşurken birinden bahsetmeye başlar başlamaz şöyle yapardı. Mesela adam ona geldi dedi ki ya abi sen bizim Mehmet'i tanıyor musun? Hemen anlardı, Mehmet'le alakalı şikayetlenecek. Hemen şöyle derdi. Mehmet, bizim çok severim Mehmet'i ben ya. Bizim Mehmet'ten bahsediyorsun. Ne güzel adamdır Mehmet. Dedim mi karşısındaki susup kalırdı. Artık onun hakkında konuşmazdı. Ne gerek var? Hiçbirimiz günahsız, hiçbirimiz kusursuz değiliz ki.
Hepimizin kusurları, hepimizin günahları olabilir. Bunları anlatıp bunları yaymaktansa birbirimizin güzelliklerini anlatsak ya. Birbirimize güzel şeyler tavsiye etsek ya. Çocuklar bizi dinliyorlar. Çocuklar evde konuşulanları biliyorlar, dinliyorlar ve onlar da etkileniyor. Çağımızın hastalığı ne olur? Uzak duralım bundan. Bütün toplumu bozuyor. Nifak sokuyor, ara bozuyor, insanların birbirine olan muhabbetlerini engelliyor. Gıybet her türlü şekilde bela. Uzak durulması gereken bir şey. Çok büyük sıkıntı. Ne olur etrafımızdakileri uyaralım. Çay kahve içmeye oturduk. Hemen iş buraya dönmesin. Hanımlara bunu atfederler durmadan. Hayır, sadece hanımlarla alakalı değildir bu. Erkekler de yapıyor. Duydun mu Hüseyin abi ne yapmıştı? Bir başlıyor, Hüseyin abinin yarım saat muhabbetini yapıyor. Duydun mu? Bak Eyüp abiye bak, gene şöyle bir şey yapmış falan. Arkadaş, biz bunlara merak etmiyoruz ki. Sen niye merak ediyorsun? Ayrıca merak edip ayıp araştırmak ayrı bir günah. O da var. Tecessüs acayip bir şey. O da günah. Niye her türlü hem kendimizi hem karşımızdakini hem de toplumu bozalım, yakalım? Gerek yok. Yanınızda birisi böyle konuştuğu vakit ne olur tepki gösterin. Hani kızıp bağırın demiyorum. İkaz edin. Ben bu tür muhabbetler yapmak istemiyorum. Ne olur burada olmayanlar hakkında konuşmayalım. Biz insanların güzelliklerini konuşalım. İnsanların iyi hallerini konuşalım. Kötü hallerini gördüm, onlar için dua edelim. Daha önce de konuşmuştuk. Bizde insanın ayıbı yüzüne söylenmez, arkasından hiç konuşulmaz. Varsa yapacağım bir şey yap. Yoksa yapacağım bir şey otur dua et. Yaymaya gerek yok. Kötülük yayılacak bir şey değildir çünkü. Güzel şeyleri yayalım. Bak bir hayır işlenmiş, onu anlatalım. Şurada şöyle bir kurum şöyle bir hayır yapmış ya deyip onu anlatalım. İnsanları bunlara heveslendirelim, bunlara yönlendirelim. Evinizde, işinizde, bulunduğunuz her yerde eğer gıybet oluyorsa ikaz edin ve oradan uzaklaşın. Bunu tatlı dille anlatın. Ne büyük bir günah olduğunu, ne büyük zararlara yol açtığını lütfen anlatın. Ama ne olacak ki ben onu yüzüne de söyledim zaten diye kılıf da buluyorlar buna. Arkasından konuşuyor. Hani diyeceksin ya, ya arkasından konuşma, ona da kılıf bulmuş. Vallahi şimdi bir şey anlatacağım, ben o yüzüne de söyledim zaten. E ne olacak onun hakkında kötülüğüne mi konuşuyoruz? Hiç fark etmez. Kendisi burada mı? Değil. Konuşma. Bak mübarek Ramazan ayındayız. Muhabbetin en çok yükseldiği, en çok bol olduğu, muhabbetlerin edildiği, gönlümüzün muhabbetle dolduğu, ibadetlerimizin daha muhabbetli yapıldığı güzel bir aydayız. Bu ayı fırsat bilelim.
Bundan kurtulmak için Allah'a dua edelim ve birbirimizi uyaralım ne olur. Şu güzel ayda, şu güzel ayın yüzü suyu hürmetine Allah bizi bu beladan kurtarsın. Böyle duamız da bu olsun efendim. Siz zaten yapmıyorsunuzdur değerli izleyenler. Yapanlar için söylüyoruz. Siz onları da uyarın inşallah efendim. Çok büyük bir günah. Allah bizi bundan muhafaza etsin. Bütün günahlardan da muhafaza etsin. Bizi iyilerle karşılaştırsın inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.